Elbette, Magi terimi hakkında daha detaylı bir açıklama yapabiliriz. Magi kelimesi, tarihi ve kültürel olarak zengin bir arka plana sahiptir ve çeşitli anlamlar taşır. Kökeni ve tarihi kullanımı Antik İran. Magi kelimesi, başlangıçta Zerdüştçülük veya Zoroastrianizm dinine mensup rahipleri tanımlamak için kullanılmıştır. Bu rahipler, Antik İran toplumunda önemli bir yere sahip olup, dini ritüellerin yanı sıra astroloji, tıp ve felsefe gibi alanlarda da uzmanlaşmışlardır. Zerdüşt rahipleri, dini metinleri koruma ve yorumlama görevini üstlenmişlerdir. Biblical References, Hristiyan geleneğinde Yeni Ahit'te Magi olarak adlandırılan kişiler, İsa'nın doğumu sırasında onu ziyaret eden ve genellikle üç kral veya bilge adamlar olarak çevrilen figürlerdir. Bu ziyaretçiler, doğunun farklı yerlerinden gelmiş ve İsa'ya altın, günlük ve mür gibi hediyeler sunmuşlardır. Bu olay, Batı Hristiyan kültüründe Epifani olarak bilinir ve magiler genellikle kral veya astrolog olarak tasvir edilir. Kültürel etkileri edebiyat ve popüler kültür. Magiler, Batı edebiyatında ve popüler kültürde sıkça rastlanan figürlerdir. Örneğin, T S Eliot'un The Journey of the Magi adlı şiiri, Magilerin ziyaretini bir dönüşüm yolculuğu olarak ele alır. Ayrıca, fantastik ve epik edebiyat serilerinde, özellikle Orta Doğu menşeli öykülerde magiler büyücü olarak yer alabilir. Simge ve metafor olarak magi. Magiler, genellikle bilgelik ve manevi arayışın simgeleri olarak kullanılır. Mistik ve esoterik bilgilerin taşıyıcıları olarak görülürler. Bu yüzden hikayelerde ve masallarda onlara sıkça rastlanır. Modern kullanımları astroloji ve fal. Günümüzde magi kelimesi, genel olarak batıl inançlar, astroloji ve fal gibi konularla ilişkilendirilir. Bu kullanım, onların antik zamanlardaki astronomi ve astroloji bilgilerine olan vurgudan kaynaklanmaktadır. Bilgi ve bilgelik arayışı. Modern zamanlarda da magi kelimesi, özellikle spiritüel ve mistik kontekstlerde, yüksek bilgi ve gizemleri arayan kişileri tanımlamak için kullanılabilir. Bu tür kullanımlar, genellikle kişisel gelişim ve maneviyat üzerine odaklanan içeriklerde karşımıza çıkar. Magi kelimesinin kökeni ve kullanımı geniş bir coğrafya ve zaman dilimini kapsar. Bu da kelimenin hem tarihi hem de kültürel olarak zengin bir anlam yelpazesine sahip olduğunu gösterir. Özellikle dini, astrolojik ve mistik bağlamlarda önemli bir yere sahiptir.